Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takipçimizle maç videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Takipçimiz valla adını unuttum yani, kusura bakmasın. Takımında yazıyorsa şimdi isminde oradan söylerim. Kaç gündür yapamıyorduk çocuklar. Şimdi nasip oldu, bakalım inşallah belirler. Sabahtan beri bekliyoruz, rakip belirlemedi bir türlü, sonunda güncelleniyor yazdı abi. Adı, evet, adını koymamış olsun. Güzel maç olur inşallah ya. Bakalım şimdi abi şöyle yani. Yok abi, tam forvetlerin düştü. Ronaldo ile Rummenigge yan yana oynamasın ya. Onlar yan yana olmuyor abi. Ne yapacağız? O zaman abi bir çılgınlık yapıp Haaland'la başlayacağız. Süper yedek ama olsun. Olsun abi, sıkıntı yok. Dur. Sen bunu giy. Tamam, o ayarlamış. 7 dakikayı seçmiş, güzel. Bakalım inşallah güzel mücadele olur arkadaşlar. Dediğim gibi kaç gündür yapacaktık. Çocuğun nedense yani okula gittiği için sabah 8'de kalkıyor. O yüzden erken uyanıyor. Erken uyuyor. Erken de uyanıyor yani. O yüzden arkadaşlar olmadı. Bakalım inşallah. Şimdi güzel bir maç olur. Ve Laçin Arena'dayız. Rakibimiz bu arada arkadaşlar Azerbaycanlı. Laçin falan ne demek bilmiyorum. O yorumlara yazar eğer izlerse videoyu. Gerçekten hiçbir fikrim yok yani Laçin falan. Ama Azerbaycan dilinde muhtemelen yani. Haydi bakalım şimdi Lizarazu. Ronaldo indiremedik. Sıkıntı yok. Attık, güzel. Beckham bıraktı. Lizarazu bıraktı. Ronaldo çekersen. Lan Ronaldo. İnternet kötü bu arada arkadaşlar. Benden de kaynaklı olabilir vallahi. Bugün çok kötü internet. Bir de biz interneti değiştirdik. Telekom'a geçtik abi. Farkındayım, çok büyük bir hata ama aile büyüklerim maalesef beni dinlemiyor arkadaşlar. Söz geçiremiyorum. Yapacak bir şey yok. Çok kötü arkadaşlar. Vallahi çok kötü ya. Şimdi bıraktık Ronaldo, Beckham. Yine PES'te falan iyi de. Yani bazı saatlerde çok kötü oluyor. Yani normalde aslında iyi. Videoları falan hızlı dinleniyor. Ben biliyorsunuz futbol edit de yapıyorum. Ronaldo hesabım falan var Instagram'da. Abi videoları falan hızlı indiriyor da şu sıkıntısı var. Akşam saatlerinde falan böyle internet boka sarıyor acayip. O yüzden videoları hep gece 12'de falan çekiyorum. İnternet daha rahat oluyor diye. Ama işte bu takipçimiz uyuyor yani. Uyuyor çocuk, uyumayı seviyor abi, erken uyuyor. Oliver Kahn bıraktı şimdi Fernando Torres ortayı tuttu. Biz de Vieira'yı gördük. Şimdi Patrick Vieira geçti. Sürdü. Attı Cruyff, güzel gördük. Cruyff indirdi ama çok geç indiriyorsunuz lan. Haaland bıraktı. Çok geç attın Cruyff.
Şimdi Robson. Cruyff. Ndombele bıraktı Robson'a tekrar. Torres güzel gördü ama aldık topu şimdi. Robson bıraktı, güzel bıraktı. Ronaldo bıraktı. Cruyff indirdi şimdi. Haaland'dan Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Nasıl bir kontrol? Vallahi nasıl bir kontrol Ronaldo. Şimdi bıraktı. Aldık Salih. Şurayı gördüm. Çok geç attık. Allah kahretsin. O kadar gecikiyor ki. Al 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 lan Salih. Alsan o topu ne olacak? At artık ya. Haaland indirdi. Cruyff, Ronaldo at. Çok güzel attın. Şimdi Haaland attı. Cruyff çok iyi. 1-0 çok iyi paslaştık. 1-0 abi çok iyi. Orada iyi kaçırdık Haaland'ı. Ronaldo Allah'tan bir saniye geç atsa o topu atamazdık yani. Şimdi bıraktı. Tekrar bizde kaldı. Bomboş Haaland. Bir anda arkasına gelmiş o stoper artık nasıl geldiyse. Şimdi bıraktı. Robson çok iyi geçti. Salih indirdi Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Yani oyunda maalesef bu tür kafalar girmiyor. Çok uzak çünkü. <clears throat> Haaland şimdi yukarı geç. Gerçek hayatta da girmez o şutlar bence kolay kolay yani. Ceza sahası dışından kolay kolay kafa golü atılmaz bence. Ama Ronaldo atmıştı. Devam edeyim ben muhabbete. Ronaldo atmıştı abi. Hatta milli takımda da atmış olabilir. Böyle ceza sahası dışından koşuyor koşuyor koşuyor. Tak bir koyuyor kafaya abi. Gençken atıyor bu golü. Ben de editlerken görmüştüm. Video fikri arıyordum. Görmüştüm abi. Çok hoşuma gitmişti. Her neyse. Şimdi tekrar devam. Beckham çok iyi pas. Vieira indirdik. Şimdi tekrar Robson olmadı. Robson bırakır kaçarsan çok iyi olur. Ya orada neyine çarpıştın o gerizekalıyla ya. Rashford bakalım ne yapacak. Şuraya atacak. O da buraya atacak. Hiç oraya atmadı. Ama olsun, aldık topu. Vieira bıraktı, çok iyi top. Haaland indirdi, çok iyi. Haaland tekrar Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo attı. O nasıl girmiyor? Ronaldo kaçırdı. Sıkıntı yok. 1-1 devam. Belki şimdi topu indirebilirsek atarız. Belki. Zaman yeterse. Şimdi Beckham. Reş. Vallahi var ya, hissettim aslında kötü atacağını ha. Şimdi Robson, Beckham bıraktık şimdi. Ver Lizarazu, çok iyi top. Sen de bırak, harika. Ulan Allah kahretmesin ya. Tam da varla böyle formu tuttuk çıkıyorduk. Neyse. Abi niye bu kadar gecikiyor ya? Allah'ım ya Rabbim. Lan ver. Geç sen de şimdi. Çok iyi.
Robson. Bu arada ciddi söyleyeyim arkadaşlar, iyi oynuyor, helal olsun. Bıraktık şimdi Ronaldo, Haaland, Haaland, Haaland gidiyor. Tutamaz onu kolay kolay. Allah kahretsin abi, aşağı doğru sürdüm o topu Haaland ya. Dümdüz mal gibi sürdün ya. Yazık oldu valla. Fıstık gibi pozisyon gitti. Mal gibi dümdüz sürdü ya. Aşağı doğru sürse kalecinin yanından kayıp gidiyor oyuncular. Kaleci yetişemiyor toplara. Dışarı offside. Neyse belki ya illa atarız. Bu maç 1-1 bitmez. Şuraya anca atacağımı tahmin edemez. Allah kahretsin etti. Hayatımda ilk defa gerçekten böyle basit bir hata yaptım ya. Normalde kolay kolay bunları kaptırmam. Cidden bu kadar basit mi ya? Ulan İsmail. Abi. İnternet. Allah'ım ya Rabbim. Kapat önünü. Tamam. Allah'tan süremedi topu. Lan nasıl kaptırdın o topu sen? Oğlum ne oluyor? Acayip gecikme var bak. Ayağındaki topu Rashford aldı, pas verdi lan, böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Acayip salakça bir andı ya. Yeseydik çıldırırdım bu arada. 2'dir hatadan yenmez yani. İnsanın siniri bozuluyor abi. Beckham iyi aldı topu. At abi, at şu kale topu da. Bir rahatlayalım. Hadi. Bir rahatlayalım. Abi Allah kahretsin, nasıl rahatlayacağız <laughs> biz? Çok top kaptırdık abi. Çok da terledim şu an. Acayip terledim. Çok sıcak ya. Kahretsin. Videolar var ya, hiç çekilmeyecek artık. Çok iyi şut ama aldık. Ronaldo Allah seni kahretsin. Evet. Allah'tan var ya Haaland'a doğru atabildik topu. At at at. Aldık. Hadi git git git. Davis'i geçersin. Beleş. Beleşten attık. Çok iyi. Değişiklik yapsam kimi alacağım? Forvetlerin hepsi düşüşte ya. Boş ver. O da yapmıyor. Ben de yapmayacağım ya. Belki o ilk yarı bitince yapmıştır. Bilmiyorum da. Al al al. Çok iyi. Lan dur oğlum. Allah'ım bir hareket etmeyin ya. Oğlum gecikme var bak. Sana ciddi söylüyorum, harbiden gecikme var. Yani şu an ya bak oğlum ne yapıyorsun lan sen? Arkadaş maçı, dostluk maçı olduğu için de bak bir şey de diyemiyorum. Hani çok büyütmeye gerek yok diye ama elim ayağım titriyor sinirden. Harbi bak. Zaten sıcak ayrı bir sinir. Ayağım var ya şu an parmaklarımı sıkıyorum yani. O kadar sinirliyim. Ben pencereyi de açamıyorum ki. Aslında açabilirim ama karanlık da neyse ya. Kim uğraşacak onunla şimdi? Al abi al. Düşüşte müşüşte al. Yapacak bir şey yok. Hadi abi. Sıkıntı yok. Daha erken atarsak atarız. Ama harbi sıcak. Hiç çekilmiyor. Sinirlenince daha çok terliyorum bir de ben.
Hadi be. Oraya atacağını biliyordum ya. O kadar da çektik adamı. Anasını satayım bak yeter. Tam bırak gelsin aşağıdan. Gel lan gel. Ya Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım. Çok iyi. Harikasın. Şuraya indirecek. Adım gibi biliyordum. Ama abi çok kötü bu internet. Füze at lan füze at. Rummenigge beyinsizi. Oraya atacağını biliyordum. Abi hiçbir top alamıyoruz ya. Vallahi sinirlendim. Abi adamı tutuyorum ona rağmen veriyor pası. Kaybettik. Yok abi yok, dönmez bu maç. Çıkamıyoruz ki zaten. Ya abi. Mbappe yani ben bile sinir oldum. Harbi. O kaçar mı mal? Cidden sinir bozucu bir şey. Bitti ki maç. Oynatmaz diye düşünüyorum. Hadi bir hata. Yapar mı anasını satayım? Biz yaparız son dakika. Kimse hata yapmaz ya. Ulan kaç tane golü kendi hatamızdan yedik ya. Hiç oynayamadık hiç. Helal olsun çocuk oynadı ya. Adam oynadı abi. Biz hiç oynayamadık ya. Mal gibi. Zaten terliyorum burada sıcaktan. Bir de maç pas yapamıyoruz ya. Vallahi rakibimiz de yani yanlış anlamasın. Yani oyuna sinir oldum, ona değil. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da olsun. Güzel maçtı. Yine en azından oynadık, güzel oldu. Ama dediğim gibi takipçilerle maç gerçekten benim çok sinirimi bozuyor. Dostluk maçlarında kazanamıyorum abi. Bu yüzden sinirim bozuluyor yani. Yapacak bir şey yok. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.